Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü lig mücadelemizde oldukça zorlu bir rakip var karşımızda. Hemen lig fikstürümüze bakalım, ligdeki pozisyonumuza bakalım. Ee, gördüğünüz gibi şu an lider pozisyondayım. dokuz maçta dokuz galibiyet ve şu anki rakibim üçüncü sıradaki Awesome e, F C. Gördüğünüz gibi yüzde seksen nokta dörtlük bir e, gelişmişlik düzeyi var, başarı düzeyi var. E, sahip olduğu kupalar, hemen şöyle göstereyim kulüp geçmişinde. üç lig şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, bir kupa, bir Süper Kupası var. yüz elli sekiz kazanılmış maçı, altmış dokuz kaybedilen maçı var. Yani artık yaklaşık iki maçtan birini kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. Hatta üç maçtan ikisini kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. otuz sekiz beraberliği var. E, yerleşim planı gördüğünüz gibi dört dört iki şeklinde. dört tane defans oyuncusu var. Sol bek, iki tane merkez bek, bir de sağ bek. Ee, sol orta saha, iki tane merkez orta saha, bir de sağ orta sahası var. Ee, forvet arkasında ofansif orta saha ve tek forvetle sahada. Defans, e, diğer oyuncuları da gördüğünüz gibi oldukça e, geniş bir kadrosu var ama gördüğünüz gibi art, e, yedek oyuncuların ve rezerv oyuncuların seviyesi, yıldız seviyesi oldukça düşük. En tehlikeli oyuncusu gördüğünüz gibi forvet pozisyonundaki oyuncu. yüzde doksan yedi, yüzde yüz yirmi beş hücum gücüyle sahada. Bu şekilde şu an ligde üçüncü pozisyona gelmiş durumda. Yedekleri arasında baktığınızda rezervdeki oyuncu da e, diğer S dört olarak gözüken oyuncu da forvet pozisyonundaki çok güçlü oyuncular değil. Ama genel takım seviyesine baktığımızda yüzde sekseni görüyoruz. Ve hemen şuradan ev sahibinden bakalım. Evet, bir dakika sonra başlayacak. Bu arada maç başlamadan önce ben takım kadrosunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi standart beşli defans kurgumla sahadayım. iki tane merkez bek, merkezin önünde bir defansif orta saha, bir sol bek, bir de sağ bek. Ama gördüğünüz gibi sol bek ve sağ bekteki oyuncularım ileri çıkacak şekilde. Hemen şöyle göstereyim. E, mantıkları da ileri çıkacak şekilde ayarlı. E, ve bunun yanında merkezde iki tane orta saha oyuncum var. E, ve forvette de ofansif orta saha, sol kanat, sağ kanat ve e, hem ofansif sol kanat hem de ofansif sağ kanat özelliği olan bir merkez forvet oyuncumla sahadayım. Yedek kadrosu da gördüğünüz gibi e, maçın ilerleyen dakikalarında genelde yaptığım gibi forveti yedek forvetle değiştiriyorum. Bunun yanı sıra oyunda, evet bu arada maç başlıyor. Hemen maça gelelim.
Evet. Bu arada taktik anlayışını da göstereyim. Taktik anlayışında da hücum her iki kanattan kısa paslarla oynuyorum, açık oynuyorum, yüksek pres tarzım yüksek, top çalma tarzım normal, markajım adam adama, offside taktiği uyguluyorum. Maçta her an başlamak üzeredir. İstatistikler, taraftar, evet. Maç başladı şu an. İlk dakikalar. Gördüğünüz gibi sahada yüzde seksen ikiye yüzde seksenlik bir pozisyonla ve kafa kafaya bir mücadelemiz olacak diye düşünüyoruz. E, dizilişim bu şekilde, rakip de bu şekilde dört dört iki pozisyonunda. Ben de de beş iki üç şeklinde sahadayım. Taraftar, evet, rakip teknik direktör de geldi. Keyifli bir maç olacağını umut ediyorum. Maçımız başladı. Evet, şu an Awesome hmm, atakta. Evet, bakalım. Şu an Awesome nereden de? Almanya'dan, Bielefeld'den. Evet. Rakip dizilişte bir değişiklik yok. Taraftar olarak sahada. Bakalım ev sahibi üstünlüğünü kullanabilecek mi? yüzde beşlik artı avantajı var. Hı hı. Bu arada arkadaşlar pek çok kişi soruyordu bonusları niye kullanmıyorsun diye. İşte kullanıyorum. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi çok fazla antrenman şansı olmadığı için yüzde altılarda. Bir taraftar daha geldi rakibe. Güzel. Evet. Kısa paslaşmalar rakip ceza alanında şu an çok başarılı değil. Ama oralara inmek e, güzel açıkçası. Evet, ilk yorulma belirtileri başladı. Hı hı. Hı hı. Dur bakalım. Şimdi maçın gidişatına göre oyuncu değişiklikleri, ufak tefek ayarlamalar yaparız. Ama şu an istatistiklerde yüzde elli ikiye kırk sekizlik bir üstünlük var. Evet, sağdan serbest vuruş kullanıyoruz. Bakalım. Göstermiyor şu an.
Herhangi bir değişiklik yok. Formasyon, taktikler bildiğiniz gibi. Rakipte de bir değişiklik yok. Bakalım oyunun gidişatında ne yapacağız? on üç numaralı e, defansif orta saham yorulma belirtisi var. Ve sol kanat, sol defans oyuncum aynı şekilde ve gittikçe artıyor. Hmm, kötü. E, defansın beki, evet, merkez defansta bir sarı kart gördük. Çok iyi değil ama çok kötü de değil. Şu ana kadar en golcü oyuncularımdan e, her iki kanat, ofansif sol kanat ve ofansif sağ kanattaki oyuncularım vardı. E, evet, bir serbest vuruş kullanıyor ve dışarı attı. Güzel. İlk kırk dört dakika şu an sıfır sıfır ile geçiyor. İlk yarıyı bu şekilde yapacağız gibi gözüküyor. Şimdi bu oyun tarzında rakip de herhangi bir değişiklik yapmadı. İlk yarı sona erdi. Hı hı. Şimdi arkadaşlar, defans anlamında şunu değişikliği yapacağım öncelikle. Ve e, forvetteki değişikliği yapacağım. İkiye değişiklik hakkımı bu şekilde kullanacağım. Şöyle alacağım hatta. Evet. Güzel. Bu şekilde ikinci yarıya başlayalım. Gördüğünüz gibi e, defansın önündeki oyuncuyu değiştirmem hem defansa güç verecek hem de orta saha özelliği olan bir oyuncu ve bu e, rakip orta sahasının avantajlı bu konumuna geçmesine engel olacaktır. Ama bu kötü geliyor. Ama on beş numaram oyun almış olduğum oyuncu gayet güzel bir müdahaleyle topu kurtardı. Bakın on beş numaranın özelliği, yani defansif orta sahalı özelliği olan oyuncu rakibin e, sahaya girmesine engel oldu. Tekrar yine o mücadele ediyor gördüğünüz gibi. İki bekin yanında. Evet, ama üçüncüyü artık tutturamadı. Şu an bir sıfır mağlup durumdayız. Hemen bakalım. En kısa zamanda şu an bir biri sağlamamız lazım ve gole gidiyoruz. Gol. Çok güzel.
Şimdi bir beş dakikaya kadar e, bir oyuncu değişikliği daha yapmamız lazım. Şöyle ki Wilson'ı oyuna alıp şöyle ofansif orta saha özelliği olan oyuncu şöyle yapıp mantıklar güzel ve oyun taktiğini her iki kanattan değil ortadan yapacağız. Ve bunu yaparken de şunları da biraz içeri alalım. Evet. Bu şekilde oldu mu rakibin zaten ortadan geliyordu. Evet. Hem üç oyuncu değişiklik hakkımızı kullanmış olduk bu sayede. Hem de rakip orta alanına, yani şu orta bölgeden şuradan girmeyi hedefliyorum. Bu şekildeki bir dizilişle. Evet, güzel geliyoruz. yetmiş dokuzuncu dakika. Hemen bir hücum daha kullanalım. Evet, bu gole gidiyor. Gole gidiyoruz ve gol. Çok güzel. Gördüğünüz gibi oyuna aldığım oyuncunun vermiş olduğu pasla sağ kanattaki oyuncu golle sonuçlandırdı. Oyun içerisinde arkadaşlar böyle ufak tefek sihirli dokunuşlar avantaj sağlayacaktır. Bu arada evet, bana da bir taraftar desteği geldi. Teşekkürler. Hı hı. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an oyun planını her iki kanattan yerine çıkartıp ortadan da aldık ve ona bunu yapmamızın sebebi A M C pozisyonunda oyuncuyu oyuna almış olmam, diri olması. Dolayısıyla onun üzerinden oyunu kurmaya çalıştık. Yine aynı şekilde hücumu kullanmaya devam ettik ve e, bir sıfıra düştüğümüz maçı iki bir kazanmasını bildik. Güzel bir şekilde. Evet, e, sarı kart gören oyuncum almış olduğu özellikler. Mor, güzel, Deles Cornet, güzel.
Evet, çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Ee, ve bu sayede iki bir almış oldum. Teşekkürümü de göndereyim. Bu şekilde arkadaşlar, e, şuradan çıkıyorum. Ligdeki pozisyonumuza bakalım. Bu galibiyetle beraber on maçta şu an otuz puana ulaşmış oldum. En yakın rakibim ikinci sırada. Şu an bir maçı eksik yirmi dört puanda. Biraz önce yapmış olduğumuz maçtaki rakip on dokuz puanda kalmış oldu. Ee, dolayısıyla güzel bir maç oldu. Bugün aynı şekilde bir de kupa maçımız var. E, kupada e, ki atlayacağımız maçı da sonra görürüz hayırlısıyla. Çok faul yaptık. Evet, güzel. Önemli anlar. Gördüğünüz gibi oyuncu değişikliğim, oyuncu değişikliklerim ve giren oyuncunun vermiş olduğu pasla yaptığımız gol. Topa sahip olma karşılıklı yüzde elli bire yüzde kırk dokuz. Serbest atış, paslar güzel. Taktikler bu şekilde rakip yer aldı. Ben de bu şekilde yer aldım öncelikle. Sonrasında ben de merkeze e, oyunu yığdım ve kanatlardan olan oyunu orta alana çevirdim. Almış olduğumuz yıldızlar da bu şekilde. Taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, maç bu şekilde sonuçlandı. E, ligde güçlü olan bir rakibe karşı, kafa kafaya güçlü olduğumuz bir rakibe karşı e, güzel zamanda oyuncu değişiklikleriyle iyi bir maç çıkarmış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Bir sonraki Top Eleven videosunda görüşmek üzere. İyi günler.